Erkeklerde meme büyümesine jinekomasti ismini veriyoruz. Erkeklerin esasında meme dokusu östrojene karşı duyarlı değil. Sadece erken genç yaşta, erken ergenlik döneminde ve bazen bebeklik döneminde östrojene duyarlı olabiliyor. Fakat genellikle regresi oluyor, kayboluyor. yüzde elli ila yetmiş beş oranında pubertal dönemdeki erkeklerde meme başının hemen altında ufak bir düğme tarzında büyüme gözlemlenebilir. Bu bir iki sene içerisinde kaybolur. yüzde doksan civarında kaybolan bir durumdur. Fakat bazı hastalarda östrojene aşırı duyarlılık olabildiği durumlarda bu meme dokusu kaybolmayabilir. Bu pozisyonlarda kriterlerimiz çok basit. E, tabii ki yine hastanın kendi kriterleri en önemlisi. Yani onun görsel olarak sıkıntı yarattığını düşünüyorsa medikal yöntemleri e, çok da fazla tercih etmiyoruz. Çünkü medikal yöntemlerde bir takım hormonal e, düzenlemeler gerektiriyor. E, özellikle bu tip hastalarda çok görsel olarak büyük olduğu için hormonal olarak bunların baskılanması oldukça zayıf, zor. O bakımdan e, özellikle görsel olarak ve ele gelen bir kitleniz varsa bunun çıkartılmasını tercih ediyoruz. Gerçek jinekomasti ile pseudojinekomasti dediğimiz yağlanmaya bağlı meme dokusunun sanki e, kadın tipi memeymiş gibi görünmesi söz konusu veya bunun ikisinin birlikte hal olması durumu olabilir. E, bu pozisyonda yaptığımız şey daha çok liposuction dediğimiz yağ, yağ dokusunun dışarı alınması. Eğer meme dokusu eşlik ediyorsa meme dokusu da ekstra olarak çıkartılması söz konusu olabilir. Memenin tekrardan erkek tipi görünümüne kavuşturulması söz konusu oluyor. Cerrahi olarak bizim amacımız orada olmaması gereken bir dokuyu oradan çıkartmak. Bu yağsa yağı çıkartıyoruz, dokuysa dokuyu çıkartıyoruz, her ikisi ise her ikisini çıkartıyoruz.